Galiba burada dostum gelebilir çünkü burada limonla civciv yok. Kardeşim gelebilirsin. Geldim kanka, ne istiyorsun? Anne şu civciv var ya, o aşağı düştü. Ha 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 ha. Ha. Gel kanka ya, köfte yemeye gidelim. Oğlum ben zaten köfteyim. Benden bir tane daha parça alabilirsin. Tamam kanka, alayım. Al. Teşekkürler kanka. Hadi gel dürüm yek. <laughs> Tamam kanka, dürüm yek.
Sesim düzeldi. Ay. Oh, nereye düştüm böyle? Tuzağa düştüm galiba. Ha? Galiba şu yukarı tırmanabilirim. Şu güçlü ayak pençelerimle buraya tırmanabilirim. Ama benim annem pençelerimi kesmişti. Merdiven de bulunmaz burada. Ha, burada köftenin eski evi var. Eski evini görmek çok güzel değil. Çünkü o beni aşağı itmişti. Yok hatta ben kendim sakar olduğum için galiba ben kendim düştüm. <laughs> Allah Allah, bu civciv nerede ya? Sabahtan beri arıyorum bu çocuğu. Saçlı köfte bir gelsene.
Ne oldu birader? Sen civcivi nereye koydun? Vallahi ben bilmiyorum, kendisi gitmiş ya. Galiba en son babama gidecekti. Babamın yanına gidecekti. Ezik nasıl da inanıyor.
Tamam. Yani tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Haha, ezik nasıl da inandı. Birazdan civciv orada yakacağız. Ha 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 ha. Yumurta kardeşime gideyim bari.
Allah Allah ya, bu yoksa buraya mı düştü bu ya? <laughs> Acaba buraya mı düştü bu?
Birader sen kimsin lan?
Ne? Ben kimim? Aa!
Hayır. Hayır. Burada kalamam. Yardım edin.
Galiba buradan çıkabilirim. Sonunda çıktım ya. Çok karanlıktı, önümü göremedim. Civciv orada mıydı yoksa? Gideyim bari.